Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda süper kahramanlar ile şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar askeri bölgedeyiz. Komutanım ee, bitmedi mi eğitim ya? Şu eğitim bitirin de bizim görevimiz var. Bak bir sürü görevimiz var. Şu anda şehre saldıran devasa büyüklükte Granny var. Büyük anne Granny bize saldırıyor. Komutanım, komutanım, çavuşum, teğmenim, e, yarbayım, albayım, ne diyorsunuz? E, e, şınav çekeyim tamam. E, pardon fazla ısrar ettiğim için bana ceza veriyorsunuz demek ki. Tamam çekiyorum Spider-Man olarak. E, zaten bu iş bende, bu iş bende, merak etme. Komutanım şu uçağı alıp da e, diğer havalimanına gitsek ne diyorsunuz? Bir yandan izin verirsiniz değil mi? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar acil bir şekilde bu askeri bölgeden çıkıp e, zaten eğitimimizi yaptık. Sabahtan beri bak silahlı koşu yaptırıyoruz. Benim silahım, ben de silahımı çıkartayım da. Eh tamam, silahlı koşumuzu yaptım ben komutanım, ben gidiyorum. Vallahi bu uçağı gidiyorum. Bu videomuzda arkadaşlar Granny'nin devasa büyüklükteki versiyonunu bulduk. Şu anda şehirde e, normal havalimanında, sivil havalimanında arkadaşlar bir tane uçağı durdurmuş. Uçağa saldıracak ve uçağı patlatmak üzereymiş. Şimdi bizim de gidip de onun işini bitirmemiz lazım. Uçak neresi? Havaalanı şurası. Tamam. Şimdi oraya gideceğiz. Bakalım gerçekten doğru muymuş değil miymiş? Herkes bilsin, herkes bilsin. Komutanım uçağı aldım. Sakın ateş etmeyin. Vallahi ateş etmeyin. Ateş ederseniz ben yer e, patlar patlarsa bir daha gidemem bak. Uçak siz uçarız. Benim uçağım değil ha. Söyleyeyim vallahi söyleyeyim. Ben kaçıyorum. Ee, diğerleri gelirsin sonra, tamam mı çocuklar? Acil durum oğlum, acil durum. Hemen hızlı gitmem lazım. Bu arada eğer de çok devamını gelirseniz aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Sizlere benim kullanmış olduğum mükemmel bu klavyeyi tanıtmak istiyorum çünkü Logitech G beş yüz on üç Carbon arkadaşlar. Size özelliklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu klavyemiz Romer G Dokunmatik, Romer G Linear ve G X Blue mekanik anahtar seçenekleriyle birlikte geliyor arkadaşlar. Romer G ne diye sorarsanız Romer G şudur. Romer G anahtar milinin dokunma mesafesi yüzde yirmi beş oranında azaltarak hız yüzde yirmi beş oranında artar. Yani arkadaşlar kısacası e, mesela bu klavyede arkadaşlar şöyle bakın, mekanik klavye olduğundan dolayısıyla şöyle bak, tuşların sesini duyuyor musunuz? Bak mükemmel ya. Şimdi klavyeyle yanlış bir şey basacağım, kaydı durduracağım diye çok korkuyorum bu arada. Bu klavyenin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi tuşlara direkt çıkıyor. Bak istediğin tuşu takabiliyorsun. İstediğin tuşu takabiliyorsun arkadaşlar. İstediğin gibi direkt geliyor. İstediğin gibi temizle, istediğin gibi tuşları değiştir. Bak bir tane daha söküyorum şimdi. Hop bir tane daha söktüm. Vallahi mükemmel. Diğer bir özelliği ise bu klavye gerçekten çok ağır arkadaşlar. bir kiloya yakın, dokuz yüz gram falan sanırım. Kendisi dayanıklı beş bin elli iki alüminyum magnezyum alaşımından üretilmiş. Light Switch özelliğiyle birlikte farklı farklı ışıklandırma profili yapabiliyorsunuz. Yani mesela diyorsunuz ki ben bu taraf yeşil olsun, bu taraf e, pembe olsun, bu taraf sarı olsun. Mesela P U B G girdiniz. P U B G'de o şekilde yapabiliyorsunuz. Mükemmel özellik. Ve on altı nokta sekiz milyon renk destekleyen R G B aydınlatmalı tuşlar kullanılmış arkadaşlar. on altı nokta sekiz milyon ya.
Ve Logitech Gaming Software e, programı üzerinden bu ışıklandırmayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sizlere benim en çok sevdiğim özellikten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mesela klavyenin, klavyenin şurasında arkadaşlar baş kısmında gördüğünüz gibi bir U S B var. Bu U S B ile e, beraber telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz ya. Priz aramaya gerek kalmıyor. Valla tak buraya telefonunu şarj et. Tak buraya telefonu şarj et. Kutu içerisinde arkadaşlar şöyle bir şekilde gördüğünüz gibi on iki tane yedek tuş çıkıyor arkadaşlar. W A S D'den tutun. Şöyle yakından gösterebilir miyim bilmiyorum ama bir, iki, üç, dört, beş tuşları, W A S D tuşları ve bir tane de Q tuşu var arkadaşlar. E ve A da var bu arada. E ve R varmış, pardon yanlış söylemeyeyim. Vallahi yanlış söylemeyeyim. Son olarak arkadaşlar benim bileğim mi ağrıyor diyorsunuz? Bakın. Altına arkadaşlar köpük var. Bununla birlikte e, rahat bir şekilde konfor sağlıyor. Benim bu klavyede en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Ben bunu e, kullanıyorum. Benim bu klavyede en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar, biliyorsunuz mekanik klavyeler böyle tık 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 tıklayarak sesleri e, böyle insanın başını ağrıtabiliyor ve bazı insanları rahatsız edebiliyor. Bunda öyle bir şey yok. Benim en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bu ve kol dayaması ve arkadaşlar tabii ki de U S B olup da buradan şarj etmek. Tabii ki videomuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah, uçağın kanadını çarptım. Gel geri, gel geri. Sağla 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 sağla. Tamam. Sağdan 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 uçağı piste çıkartıyorum. Uçağı piste çıkartıyorum. Kule kule ee, ne konuşuyor? A N dokuz yüz yetmiş üç yüz konuşuyor. Kalkış izni istiyorum. İstemesen. Vallahi ben şöyle bir kalkış izni istiyorum. İster ver ister ver. Ben kalkarım. Ben kalkarım hocam. Ben kalkarım. Allah komutanım vurmayın demedim mi ben size? Lan komutanım Allah motor gitti. Lan motor gitti, sağ motor gitti. Komutanım neden vurdunuz? İzin almamış mıydım ben ya? Allah sol motorlar çalışıyor, sağ motorlar çalışmıyor. Lan uçak sağa çekiyor. Lan uçak sağa çekiyor. Mayday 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 vurulduk. Ya albayım yarbayım teğmenim neden beni böyle yaptınız ya? Allah uçak düşüyor galiba. Neyse sol pervaneler çalıştığına göre arkadaşlar. Oğlum uçak lan aşağı lan uçak gidiyor vallahi gidiyor arkadaşlar, kendi gidiyor. Lan hayır düşeceğiz. Aa düşüyorum. Dur hız verelim hız verelim. Kendine gel motorlar. Aha sol motorları da kaybettik çocuklar. Sol motorları da kaybettik. Lanet olsun. Lanet olsun. Dön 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 dön. Uçağı döndürmemiz lazım. Dön lan. Dönsene evladım. Dön bakalım. Dön bakalım. Allah. Uç pervaneleri kaybettik arkadaşlar. Pervaneleri kaybettik. Lanet olsun. Bak F on altılar uçuyor. At bir nitro bakayım. Allah nitro da işlemiyor arkadaşlar. Vallahi nitro da işlemiyor. Çakılacağız. Dur tamir edeceğim. Dur tamir edeceğim. Lan nereden tamir ediyorduk? Wage options. Hop. Aha motorları çalıştırdım. Allah şimdi geliyorum. Şimdi geliyorum. Hocam gene motorlar gitti. Ha çalışıyor. Tamam. Çalışıyor çalışıyor arkadaşlar, yırttık. Motorları havada tamir ettim. Motorları havada tamir ettim. Tamam. Komutanım beni öldürecekti, artık şimdi öldürmeyecek. Oh be.
Ama ben bu uçağı şimdi patlatmaz mıyım? Ben şimdi bu uçağı patlatmaz mıyım? Bu uçakla şu anda nitro kullanamıyorum arkadaşlar. Nitro kullanamama e, gerek yok zaten. Geldik sayılır. Vallahi uçak. Uçak zar zor da olsa. Vallahi az kalsın düşüyorduk Flash. Düşüyorduk. Ne diyorsun bu duruma? Vallahi ağzımızla burnumuz yer, e, yer değiştirecekti. Hemen şöyle e, şeylerimizi açalım. E, lastiklerimiz açıldı mı? Tamam, lastikler açıldı şu anda. E, uçağı bir şekilde bu havalimanına indirmek istiyorum. Kule. Kule A N T yüz konuşuyor kule. Evet, uçağı kaçırmadan şöyle. Aha, askeri uçağı normal havalimanına. Ne oldu? He, kule konuşuyor, kule konuşuyor. Tamam kuleciğim, merak etme. Buralarda ben Granny mrani göremiyorum hocam. Nerede bu Granny ya? Neredesin? Neredesin? Ee, hiçbir şey yok burada. Bir dakika, uçağı indirelim bari, uçağı indirelim. Dur. Dur bakalım, dur bakalım. Uçağı şöyle sağa çekelim. Bu uçak patlamasın. Bu uçak patlarsa komutan bizi mahveder. Komutan bizi mahveder arkadaşlar. Herkes insin. Herkes insin. İn bakalım. İn bakalım. Şurada özel jet de var. Özel jet var. Aha, uçak. Uçak. Dur dur dur. Diğer kardeşlerimi de almam lazım. Diğer kardeşlerimi de alayım. Tamam. Komutan şimdi gel benim ağzımı bunu kıracak. Sen misin lan, bu uçağın içinde mi yoksa? Uçağın içinde mi? Vurdu. Allah, ben uçağı neden ateş ettim? Yolcular olabilir. Allah belanı vermeye. Komutan beni mahvedecek ya. Komutan benim... Aa, çok merak ettiğim bir şey var arkadaşlar. Buradan lazer silahıyla o helikopteri vurabilir miyim? Bakayım. O neydi lan öyle? Vurdum valla. Tamam. Şimdi arkadaşlar Spider-Man olarak o Granny'nin işini bitireceğiz. Ve onun nerede olduğunu bulmam lazım şu anda. Neredesin? Beni unutsun demişsin Granny, neredesin? E, etrafta abi Granny Mranny yok ki. Beni kandırmış olabilirler mi? Bak askeri uçakla geldik bütün süper kahramanlarla ya. Bütün süper kahramanlarla geldik ya. Nerede bu Granny hani? Oğlum kendisi küçük ya da küçük Granny mi yoksa ben göremiyorum ki. Vallahi göremiyorum. Ee, şu arada olabilir mi? Şu araya doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakacağım şimdi, buralarda bir şey yok. Buralarda bir şey yok. Granny varmış buralarda. Hani neredeymiş Granny? Allah belanı vermiyor. Ne oldu lan? Aha, yemin ediyorum büyük Granny arkadaşlar. Şu anda e, havalimanının yolunun ortasında duruyor. Çocuklar, Granny'nin arkası dönükken bıçak e, bacağından bıçaklayabilir miyiz? Gelin bakalım. Bir deneyelim bakalım. Bacağından bıçaklayabilecek miyiz onu? Merak ettim. Geldim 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 geldim. Bakalım. Lan Allah bilanı Allah. Eteğin içinden geçtim, düşürdüm onu. Düşürdüm onu. Düşürdüm onu. Al bakayım sen şunu. Dur bakayım. Lan oğlum neredeyiz? Neredeyiz? Allah, kime vuruyorum belli değil. Belli değil. Eteğinden gözükmüyor. Oğlum bu kadın Bu kadın bizi görmedi galiba. <laughs> Küçük olduğumuzda bizi göremiyor. Lan oğlum bize ne oluyor? Saldırmaya başladı galiba bu. Allah vallahi saldırmaya başladı. Aa, oğlum gözleri ve ee, burnu yok galiba lan bunun. Yo, burnu var, gözleri yok. Gözleri yok, bu Granny'nin gözleri yok. Oğlum bize şey, Allah, keşke savaş uçağıyla gelseydik. Savaş uçağıyla gelseydik. Komutanımdan Allah'tan lazer silahını aldım. Al lan bunu. İşlemiyor ki. İşlemiyor ki. Ben bunu nasıl indireceğim şimdi? Bunu al. O da olmadı. O da olmadı. Lan çocuklar bana saldırıyor.
Abi ne yapacağız? Ne yapacağız? Şu merdivenden yukarı çıkarsam aynı boya gelir miyim onunla? Aha, aynı boya gelemedim ki abi. Gelemedim. Dur, ben buna arkadaşlar tuzak C dört bombası atacağım şimdi. C dört bombası. C dört bombası. Lan atamadım ki. Atamadım ki. Atamadım ki. At buralara. Dur dur dur. Şimdi ona tuzak kurup şöyle etrafına C dört bombaları atıyorum. Bana saldırıyor. Bana saldırıyor çocuklar. Her yere C dört bombası atıyorum. Her yere C dört bombası atıyorum. Dikkatli olun bu C dört bombalarına, tamam mı? İşlerini bitireceğiz onların. İşlerini bitireceğiz. Devasa büyüklükte Granny. Godzilla bitti. Ha, Hulkzilla'ydı pardon. Hulkzilla bitti. Al bakalım. İşte bu. Aa, bir sağa bir sola bir sağa bir sola yere düşersin işte öyle. Vurun şimdi, ateş zamanı. Çık lan önümden. Çık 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 çık. Ne oldu ha? He? Ne oldu? Tarıyorum. Allah belanı, yine kalktı bu. Ah. Ah tamam tamam tamam, geri düştü geri düştü. Ee, şimdi arkadaşlar şu bombadan atalım. Harekete duyarlı bomba. Hareket ederken patlar belki. At bunları da. Aha patlattım. Ne oldu, düştü mü düştü mü? Patla. İşte düşürdük düşürdük düşürdük. Düşürdüm. Devasa Granny düşürdüm. Lan. Allah'ım bir şeyler olmuyor. Ee, belki bu bombadan atalım. Bir sürü bomba kullanalım. Bir sürü bomba. At bu bombaları. At bombaları. Yere düşürdüm onu. Yere düşürdüm onu. Ne oldu lan? Ee, ne oldu? Artist yapıyordun. Al bakalım. Tamam, her yere bombalarımızı attık. Başka bomba var mı? Aha arkadaşlar en büyük silahım. Molotov kokteylini ben nasıl unuturum? Al ulan. Al bakalım. Bunu da al. Bunu da al. Olmuyor. İşi bitmiyor. Al bakayım Granny. Granny Allah. Aa, yaktım. Vallahi yaktım. Ya işini böyle bitiririm. İşini böyle bitiririm. Ne oldu? Al bakayım sen bunu. Bunu da al. Oh çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Aha gene ayağa kalkıyor. Gene ayağa kalkıyor. Kalkma evladım. Kalkma evladım. Neden kalkıyorsun ya? Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. <laughs> Onu da al. Bunu da al. Aha. Nereye gidiyor lan bu Granny? Lan oğlum sen nasıl spawnlandın oraya? Dur lan. Gidemezsin. Gidemezsin. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Al bakayım. Aha şimdi yere vuracağım. Oo bu Granny ile böyle kapışacak mıyız? Üş fena vurdum ha. Vallahi fena vurdum. Oğlum molotof. Aha. Fırlattım onu. Dur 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 dur. Benzin deposunu oraya. İşte bu. İşte bu. Geliyorum geliyorum geliyorum. Nereye gidiyorsun sanıyorsun lan Granny? Şu arabaları da vuralım hop. Tamam. Güzel. Aha. Vallahi Granny işini bitirdim galiba arkadaşlar. Şuradan bir tane de vurayım. Granny. İşim bitti. Evet, Granny'nin işini bitirdik arkadaşlar. Mod bile kafayı yedi. Evet çocuklar, acil e, komutanımız. Aha şuradaki arabayı alıp komutanımız bizi öldürmeden biz bu işi hemen halletmemiz lazım. Şu arabaya bineceğim ve ben buradan kaçacağım şimdi. Ben buradan kaçacağım. Geldim geldim geldim. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Çocuklar şeye gelin. Ee, uçağa gelin uçağa. Askeriye geri döneceğiz. Askeriye geri döneceğiz. Komutan bizi mahveder. Komutan bizi... Allah, uçak gitmiş. Uçak nerede lan? Allah, bunu komutana nasıl söyleyeceğiz? Komutanım uçağı çalmışlar. Nasıl diyeceğiz bunu şimdi, biz ne yapacağız ya? Neyse bu uçakla gidelim bari arkadaşlar. Belki telafi ederiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.